Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika ve muhteşem bir görüntüyle sizlerleyim. Sevgili takipçilerim, iki sevilen isim, herkesin beğenerek izlediği Yaman ve Nana karakterinden muhteşem fotoğrafları ve göz alıcı paylaşımları sizlere sunacağım. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'ın Nanuka ile samimi görüntüsü ve Yemin dizisinde, Emanet dizisinde birlikte ikilinin evlenmesi, dünya evine girmesi Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan hayranları tarafından tepki aldı. Sevgili takipçilerimiz, peki bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Hepinizin düşüncesi bizler için çok önemli. Bunun için kanalımıza yorum kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız gerçekten memnun ve mutlu oluruz. Sevgili takipçilerimiz, şimdilik bizden bu kadar. Yeni görüntülerde ve yeni Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu haberlerinde yine sizlerle birlikte olacağız. En son ve en yeni paylaşımları her zaman sizlere bizler sunacağız. Buyurup izleyebilirsiniz.